Merhaba arkadaşlar, ben Eğitmen Yasin Şafak. Karlı bir günde tekrar beraberiz. Umarım dışarıda kendinize çok fazla zarar vermemişsinizdir diyerekten kendi deneyimlerimin hiç hoş olmadığını tekrar hatırlatmak isterim. Bugünkü videomuzda bir tane hazır objeyi adam etmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu çünkü çizimlerde sizin için çok büyük problemler yaratabiliyor. Örnek olarak şu ocağı kullanmak istiyorum. Kendisini Archibase'in free eşyalarından indirdim. Ve gördüğünüz üzere zaten bir binanın üstünde nereden baksanız 200-300 tane obje varken sadece ocağınızda 211 objenin olması sizin için büyük sıkıntı olabilir. Bizim burada yapacağımız nedir? Bu derste onu göreceksiniz. Burada arkadaşlar size öğreteceğim veya bu bilgimi paylaşacağım durum kategori et ve uzağa it mantığı olacaktır. Nedir derseniz eğer, ilk önce şu dummy'lerimizi seçerek silmekle başlıyoruz. Bu dummy objesinin ne olduğunu düşünürseniz dummy'yi arkadaşlar birkaç objeye ilişkilendirebilirsiniz ve o birkaç objenin ağırlık merkezi haline getirebilirsiniz. Doğal olarak o dummy'yi hareket ettirdiğiniz ve döndürdüğünüzde ona bağlı olan objeler de değişecektir. Şimdi gelelim arkadaşlar ocağımıza yapabileceklerimize. Eğer ben dummy'lerimi seçmek istiyorsam arkadaşlar şuradaki selection filter'ı kullanabilirim. Buradaki selection filter, yani seçim filtresini helpers'a getirdiğimde ve şöyle koskocaman taradığımda gördüğünüz gibi 29 dummy'yi tane tane seçmeye uğraşmak yerine bir hamlede seçmiş olduk. Delete tuşuyla hepsini uçuruyorum. Tabi burayı helpers'tan all'a geri getirmeyi unutmuyorum arkadaşlar. Sonra seçim yapamıyorum diye bir acı çekme durumuna girebilirsiniz. Burada ilk yapacağım şey tabii ki malzemelerime karar vermek olacaktır. Örnek veriyorum, seçim yaparken W'nun açık olmaması lazım. Çünkü deminki hatayı tekrarladığınızda zor olacaktır. Şu iki objeyi arkadaşlar X yönünde transform type'ini açarak 500 atsam bu kadar gidiyormuş. Bir herhalde 4500 daha atalım. Buraya gidiyormuş. Güzel. Bakın şurada iki tane objeniz var. Bunları hemen V-Ray MTL atayalım bir tane. Geldim. Şuradan bir tane V-Ray MTL dosyasına bu iki objemi attım. Görünür olsunlar. Objelerin isimleri şu anlık önemli değil çünkü Editable Mesh durumundalar. İlk önce Unique durumunu kaldıralım ve Attach'e tıklayıp diğer objeye tıklayalım. Buraya da geldim. Ocak, alttan çizgi, cam. Hatta siyah cam. Siyah cam malzemesinin nasıl yapıldığını videolarımın arasından bulabilirsiniz. Sonra geldim şuradaki silindire. Acaba bu silindire benzer olan başka neler var? Şu, şu, şu ve şu. 570'lik, üstüne bir 4500 daha etmiştik. Bu bizim için ne demek oluyor? Geldik objelerimizi 5000 bu tarafa itiyorum.
Gördüğünüz üzere bunlar da aynı malzeme olacak ve muhtemelen de krom olacak. Attach. Bunu yakaladım, bunu yakaladım, bunu yakaladım ve bunu yakaladım. Buna da geldim. Ocak. Krom. Çok güzel. Aynı hızla devam ediyoruz. Buna bakın, şu objelerin tane tane apayrı parçalar olması sizin için çok negatif bir durum. Burada yapılacak işlem gayet basit. Dediğim şu ki Attach'e geldim arkadaşlar. Bunu ekledim, bunu ekledim ve bunu ekledim. Gördüğünüz üzere. Bunu ekledim, şunu ekledim, şöyle geldim. Bu, bu, bu. Aynı şekilde devam ediyorum. Hatta hiç durmadan bu tarafa da bulaşalım. Burada attach yaptığınız tıklamalarınıza çok dikkat etmeniz gerekir. Bu işlemleri de ince ince ve tane tane yapın. Yanda bir tane daha var, unutmayın. Tıklama işlemlerine sakin bir şekilde devam ediyoruz. Eğer bu işlemin de bittiğini düşünüyorsanız ki buna sonradan ekleme de yapabilirsiniz. Buna da geldik. 5000 de mesafede böyle bir atış yapalım. Bunun ismi de ocak siyah demir olsun. Bu işlem de bitti. Gelelim şurada gözümüze çarpan o krom borularımızı tutan parçalara. Bunları yakaladım. Gördüğünüz üzere 8 obje olarak karşımıza çıktılar. X'te 5000 itiyorum. İttikten sonra da Alt Q yapıyorum. Zaten hazır objemi boş bir Max dosyasında açtığım için bunları tek hamlede attach yapabilme imkanımın olduğunu unutmuyorum. İlk önce Make Unique'ini kaldırıyorum çünkü instance olan objeler birbiriyle attachlenmez. Attach list'e tıklıyorum. Ctrl A ve Attach'e tıklıyorum. Bunların hepsinin aynı materyalden etkilenip etkilenilmeyeceğini sordu. Ben boş bir V-Ray MTL ile hepsini boyayarak sorunu ortadan kaldırıyorum. Hatta şuradaki bütün objelerinizi arkadaşlar o boş V-Ray MTL'ye atabilirsiniz. Çünkü zaten onu yapacaksınız daha sonrasında. Artık ocağımızın ana kasasının neyden yapılacağını karar vermemiz gerekiyor. Burada dikkat ediyorum ki şuradaki kulbun kenarlarını da unutmuşum. Bakın X'te 5000 attım. Bunun için çok mu geç? Hayır. Attach dedim. Bunu da ekledim. Ekledikten sonra bir daha aynı malzemeyi attım. Görüntü yine düzeldi. Gelelim ana kasamıza. Bunu seçtim. X'te aynı zamanda bunu, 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 bunu.
Şu kasayı ve bunu X'de 5000 attım. Alt Q ve bir tanesini seçip Attach List Ctrl'a bağladım. Ana malzeme olarak yine V-Ray MTL'mi attım. Ve buraya da gelip ocak ana kasa diyorum. Geri kalan parçaları hesaplıyoruz, ölçüyoruz arkadaşlar. Mesela şurada Falcon marka olduğunu görülüyor. Bu Falcon yazısı kesinlikle bence sarı objeye attach'li olmalı. Hatta dikkatimi çekiyor. Bütün şu sarı malzemenin atanmış olduğu objeler birbirine attachlenebilir. Şu yüzeyin arkadaşlar ocağın yüzeyinden farklı olacağını düşünmüyorum. Doğal olarak bunları da bakın şu gördüğünüz parçaları da, hatta şunu da X'te 5000 itiyor. Gördüğünüz üzere. Ve ocak ana kasa ile birlikte Alt Q yapıyorum. 6 obje seçiliyken ana kasayı seçiyorum. Attach list. Hepsini ekledim. Sonra da M'ye bastım ve tekrar malzememi atadım. Bakın gitgide nasıl sadeleşiyor. Geldim şuradaki parçalara attach. Bunu ekledim. Bunu ekledim. Bunu ekledim. İsmine ızgara parçası olarak ekledim. M'ye bastım. Bunu bağladım. X'de 5000 itiyor. Eğer çok yakından render almayacaksanız bu parçaların silinmesi gerektiğini de lütfen unutmayın. Şuradaki Falcon yazısının yanına arkadaşlar bakın eklenecek olanlar var. Burada benim size önerim şu olacaktır. Falcon yazısı olmayacak parçaları seçmeniz. Nedir o da? Mesela şu parçaya bakıyorum arkadaşlar. Altı krom. Şu parçaya bakıyorum. Üstüne bakın, sorun olan parçalar hemen kendini belli ediyor. Chrome'u seçiyorum. Attach. Bunu ekledim. Bunu ekledim. Bunu ekledim. Ve şunu ekledim. V-Ray MTL'lerini attım. Ve ocak siyah parça 6 diye isim koyuyorum. Teknik terimlerin isimlerini bilmiyorum. Beni affedin bu konuda. 5000 olarak da attım. Arkasından şu parçayı Birbirine attachliyorum. Soruları OK diyerek geçebilirsiniz. Geldim. Şu parçayı da bağladım. Burada da objelerimizin ismine ocak, siyah parçalar. Muhtemelen de siyah demir malzemesi atılacak ona. 5000'de bunu gönderdim. Arkasından burada bir tane göstergeniz var. Bu göstergeniz arkadaşlar siyah cam olacak. O zaman yapacağınız şey nedir? Şurada 5000 attım. Attıktan sonra hemen cam objeleriyle birlikte seçip Alt Q yaptım ki rahat seçeyim. Attach geldim. Bunu da attachledim. Ve tabi bunları da V-Ray Material olarak bağlıyorum. Bu işlem de bitti. Geldim, şurada dijital rakamlarım var. Bakın gördüğünüz üzere. Ocak. X'te 5000 attım. Gördüğünüz üzere şuradalar. Bunları da malzemesini bağladım. Arkasından şu şekilde devam ediyorum. Range Master denilen logoyu arkadaşlar kenarları ve altın yüzeyleri olanlar var. Bunları tane tane ayırmam gerekiyor. Nasıl yapacağım derseniz eğer şöyle bir taktik izleyebiliriz. Burada krom olacak yüzeyler aynı objenin üstünde farklı poligonlar olarak atanmış. Bunları nasıl ayıracağınızı çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Poligona geldiğinizde Material bölümünde Set ID diye bir başlık var. Bu Set ID kısmında arkadaşlar poligonlara numara vererek aynı objenin bazı bölümlerinin krom, bazı bölümlerinin altın olmasını şey yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Hangi bölümün altın, hangi bölümün krom olduğunu anlamak için Select ID'yi kullanmanız gerekir. Select ID işlemini kullanmak için çok basit bir işlem yapıyorsunuz. Select ID'ye geldim, 1 yazdım ve Select ID'ye basıyorum. Gördüğünüz üzere krom olması gereken, yani 1 numarası kimliği verilen poligonlar otomatik olarak seçildi. O zaman sarı olanlar ne? Hemen 2 olduğu gözüküyor. Aa, çok güzel. O zaman ben bu mantığı yakaladım diyorsunuz. Benim burada size önereceğim işlem şu olacak. Attach'e geldim. Bunları hepsini arkadaşlar, hatta şöyle yapıyorum bakın. Kontrolle birlikte Şöyle seçiyorum. Alt Q dedim. Bir tanesini seçtim. Attach list, Ctrl A, Attach dedim. Bağladım. Poligona girdim. Ve şurada Select ID kısmına 1 yazıyorum. Ki bütün krom olacak taraflar aynı anda seçilsin. Detach, tuşların krom olacak kısımları. Okey dedim. Geriye kalanlar da zaten tuşların yaldız olacak kısımları. Objelerin isminde kendinizle konuşmaya çok özen gösterin arkadaşlar. Başarınızın en büyük sembolü bu olacaktır. Kimse sizin objelerinizin tuşlarının isimlerini görmeyecek bu hayatta. Bu benim hızlı çalışmamda çok büyük önem sağlamıştır. Bakın, krom olacak parçaları seçtim. X'te 5000 gönderiyorum. Daha bitmedi krom olacak parçalarımız. Yakaladım. Krom olarak atamış olduğum malzemeleri seçtim. Bir de bunları ekledim ve tekrar V-Ray malzemesi bağlıyorum. Bu işlem bittikten sonra bakıyorum hala geriye. Krom olacak bir yüzey var mı? Şunda var sanırım. Select ID 1 dedim. Yaldız bölümü. 2 dedim. Krom olacak bölüm. Detach 1 başka krom obje. Böyle eğlenebilirsiniz kendi kendinize. Bakın. Şurada var. Polygon menüsüne girdim. Select ID 2. Yaldız olacak kısım. Bir de krom olacak kısım. Krom yine krom. Bu işlem de bitti. Bakıyorum şöyle. Bunlar herhalde tek başına objeler. Bunlar da krom olacak. Geldim şunu seçtim. Attach. Bunu ekledim. Bunu eklemeye devam ediyorum bakın. Hatta şöyle yapalım. Kontrolle birlikte çoklu seçtim. Alt Q. Bir tanesini seçtim. Attach list. Ctrl A. Attach. Attach işlemi yaptıktan sonra yine V-Ray MTL'lerini atadım. Bunu 5000 buraya gönderiyorum. Ve yerini alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Chrome objelerimi seçtim. Z'ye bastım. Arkasından Attach'e basıyorum. Bunları da aileye katıyorum. Gayet güzel. Chrome'lara neden bu kadar üstünde durduğuma dikkat edin. Çünkü burada arkadaşlar zilyon tane yaldız olacak obje var. Şimdi işimi çok daha kolaylaştırdığımı görüyorsunuz. Şöyle kalan objeleri seçiyorum. 76 obje bakın. Alt Q. Bir tanesi seçili. Ki biz bunları birleştirdiğimiz halde 76 oldu bakın. Attach list. Ctrl A. Attach.
Tek bir obje haline getirdiniz. M'ye basıp V-Ray malzemelerini attım. İsmine çift tıklıyorum. Ocak, alttan çizgi, yaldız, parçalar. Ampulü kapattım. X'te 5000 attım. Videonuza ilk başladığınızda arkadaşlar yaklaşık 211 objeniz vardı. Bakalım şimdi objemiz kaç objeye düştü. Gördüğünüz gibi 200 objeyi birleştirip 11 malzemeye indirdik. 11 malzeme artık sizin çok rahatça çalışabileceğiniz bir obje formatı oldu. 11 tane malzeme atayıp bu görmüş olduğunuz çalışmanızı çok güzel renderlayabilirsiniz. Videomun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayınız. Kanalımda daha sonra çıkacak videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler, kolay gelsin.